Amerika Birleşik Devletleri'nin en gözde sanat organizasyonlarından biri olan SOFA Chicago'da Türk sanatçıların eserleri göz doldurdu. Türk Kültür Vakfı'nın öncülüğüyle festivale katılan Türk sanatçılar birbirinden güzel eserleri Amerikalı sanatseverlerin beğenisine sundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli sanat merkezlerinden Chicago şehrinde on dokuz seneden beri her yıl düzenlenen SOFA Chicago Sanat Festivali'nde Türkiye altı sanatçıyla temsil edildi.
Turkish Culture Foundation iki bin sekiz yılından beri Türk sanatçılarını SOFA Chicago Fuarı'na getiriyor. Buradaki amacı e, vakfın Türk sanatçılarını Amerikalı sanatseverlerle de tanıştırmak, tanıştırmış olmak, aynı zamanda onları dünya çapında da tanıtıyor olmak.
Üç gün sürecek festivale Türkiye'nin dışında on ülkeden kendi alanında başarılı isimler katılıyor.
Şu an Chicago'da çok güzel bir ortamda hem diğer sanatçılarla diyalog kurarak hem de gelen Amerikalı sanatseverlerle, Türk sanatseverlerle, dünyanın her yerinden gelen sanatseverlerle diyebilirim. Güzel iletişimler, diyaloglar kuruyoruz.
Genelde katıldığım şovlarda sanırım biraz da Türk olduğum için ilgi daha da fazla oluyor. Yani eserlerime olan ilgi Türk olduğumu söyleyince daha da artıyor zannediyorum. İnsanlar Türkiye'yi çok ilginç buluyorlar, egzotik buluyorlar. Hemen hepsinin bir tecrübeleri olmuş oluyor genelde, hoşlarına gidiyor.
Chicago Başkonsolosu Fatih Yıldız da Türk sanatçıları Amerika'da Türkiye hakkında farkındalık yarattıkları için övdü.
Amacımız da biliyorsunuz burada.
Spor Toto.